Taktiksel bomba hocam. Ya buna taktiksel bomba diyorlar kardeş. Ayak
I think the girls with their nails done now.
ölmesi lazım. Helal be, taktiğe bak. Biraz yüksekten atarsam onu hasarlamayı başarabilirim. Oy, hasarlamayı bırak. Adamın kökünü kazıdık hocam.
Girls with their nails done.
Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir aksilik olmazsa görüşürüz. Size mektup yazacağım. Hiç merak etmeyin. Mektup yazacağım size. Lan bırak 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 şunu. Bırak şunu. Bırak şunu bırak. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Avcı Kız. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Man Squad videosuyla sizlerleyiz. Tabii ki yeni modun gelmesiyle birlikte biz de bu anı değerlendirmek istedik. Bakalım bugünkü videomuzda neler yapacağız. Sizlerden ricam tabii ki de videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar yeni modun gelmesiyle birlikte siz neleri sevdiniz, neleri sevmediniz bunu yorumlar kısmına yazın. Yani en çok beğendiğiniz özellik ne? Bence en değişik olay burada dev olma kısmıydı benim için. Bakalım şu anki videoda dev olabilecek miyiz? Abi çok adam geldi. Selamünaleyküm. Deli çocuk ne yapıyorsun lan? Aha. Adam. Selamünaleyküm. Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Abi hala adam var. Bu arada yeni modu video çekerek ilk kez oynuyorum. Her şeyiyle paylaşacağım bu videoyu. Bakalım ben neler yapacağım. Açıkçası ben de merak ediyorum. Burada tek sevmediğim noktalardan bir tanesi çok kalabalık olduğu için çok pusacak yer var. Ee, zaten videonun içerisinde benim pustuğum anları, rakibin pustuğu anları zaten göreceksiniz. Aslında pusma demeyelim de konum aldığımız anları desek daha doğru olacaktır. Bu arada treni mi çalıştırdılar? Bir şeyler oldu ama dur anlamadım. Oo, bir dakika. Adam mı? Kız adam mı o? Adam değilmiş lan o. Adam mısın lan sen? Bir dakika, şurada adam var ama. Ya şunu adam zannettim. Adam zannettim. Harbi adam zannettim. Bir dakika.
Ne haber? Ya arkadaş. Geç kaldın ya yukarı çıkmakla. Atışlar devam ediyor. Dışarıda da atışlar var. İçerideki adamları görmeye çalışacağım. Treni çalıştırır mıyım? Bilmiyorum ya. Şu an tren için biraz erken gibi. Adamlar nerede? Hepsi dışarıda mı fightlaşıyor? Oo, dışarıda fightlaşıyorlar. Bir dakika. Adam var mı? Evet evet. Seni şikayetçi. Aa dur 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 adam gidiyor. Aa öldü. Sen nereye gidiyorsun? Tamam. E He, konum mu aldı? Tamam, o da olur. O da olur. Oy kız. Kız uçuyor ya bu. Bak bak. E uçan nerede? Az önce uçan vardı burada. Neredesin? Abi bir tane adamımız vardı uçan da. Oo burada altı kişi var lan. Halen kalabalık burası. İnşallah kim buraya gitmeyiz. Abi. Ayak sesi aldım. Müzik çalınıyor lan. Ay. Bu ne lan? Hocam müziğin hakkını verelim. Lan adam geldi. Hocam adam <laughs> geldi. Tam dans ettiğimiz sırada geldi. Selamun aleyküm. Şöyle bir sana bir Hacı Bekir lokumu atabilir miyim? Sen öl zaten oradasın da ben de o sırada canımı basayım. Ay bombam çok şeye gitti lan. İleriye gitti. Bir tane daha. Yerini biliyorum ama bombam çok kötü gittiği için düşmedi.
Tamam, bu bomba gidiyor ama sana bu bomba gidiyor. Ya hak. Aa, nasıl lan? Hocam. Kilimi de çektirmeyecek bana galiba. Oy. Yalnız var ya, bir şey söyleyeyim. Şu kilim ölmesin diye benim ölme çabalarım var ya, beni benden alıyor ya. O kil bana gelsin ama ben öleyim. Arkadaş bu ne? Hemen şuradan canımızı basalım. Bu arada e, kendi hesabımla değilim. Çünkü kendi hesabımdan giriş yapamadım oyuna. Güncellemeyi abimin hesabından devam ettim. Böylelikle bazen e, hassasiyet konusunda sıkıntılar çekebilirim. Yapacak bir şey yok. Oyunun doğasında olan şeyler bunlar. Hala kalabalık bu arada burası. Oyunu galiba ben burada bitireceğim ya. Ay. Adam geldi. Aa, buradan çıkılmıyor muymuş oraya? Vay arkadaş. Oynasam bir dert, oynamasam bir dert değil mi? Oynamıyorum ya. Oynayıp pusan adama kendimi mi öldüreceğim? Ama yalnız gerçekten burası azalmıyor. Aksine daha fazla çoğalıyor. Bir de burada hak alma olayı yok değil mi? Onu da bir yazarsanız sevinirim. Taktiksel bomba hocam. Ya buna taktiksel bomba diyorlar kardeş. Ayak sesini ver ve öl. Teşekkürler. Var mı başka? Ben hala benim var ya spreylik dürbünüm yok ya. Bu öldü ama bunun kankaları vardır ya. Abi buradan oraya çıkmak da sıkıntı he. Gördüm seni. Gördüm seni kardeş de. Aa, biz şunu kullansak ya. Nasıl kullanılıyordu? Ha, bunu takıyoruz. En başta onu değil de şu adamı vurmak için oynasaydık. Dur lan. Bir dakika. Yanlış oldu. Bu işte bir terslik var. Oo, adam iniyor lan. Harbi adam indi. Ben öldüm galiba.
Hayır ya. Ama hayır ya. Ya işte yeni modun şeyleri arkadaşlar, heyecanları. Aa, doğuyorum. Lan doğdum lan. Yemin ederim öldüm zannettim. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Arkadaşlar ölürsem de yapacak bir şey yok. İntikam adettendir. Siz bittiniz. Siz bittiniz. Ay, elimde ne var? Aa, Scar varmış. Siz bittiniz. Öyle ortaya alıp adam vurmakla olmuyor bu işler. <laughs> Cümlemin bitmesiyle mermi kafama yiyişim bir oldu. Yapacak bir şey yok. Vallahi ben de beklemiyordum açıkçası. Hemen ikinci oyuna geçtik. Buraya kadar izlediysen ve like atmadıysan sizlerden ricam like atmayı unutmayınız. Mod bölgesine tekrardan atlıyoruz. Tabii ki kalabalık olacak. Abi ne güzel gidiyordum. Adamlardan intikam alacaktım. Adettendir dediğim an şak. Mermiyi yedik hocam. Yapacak bir şey yok. İnerken de aslında görmedim. Bilmiyorum yani. Belki videoda gözüküyordur adam ama ben gerçekten görmedim o adamı. Hemen şuradan lootlarımızı alalım. Oy, on beş kişi ne? Hocam on beş kişi ne yapıyor burada? Başladılar bile. Harbi başladılar bile. Abi hassasiyetleri ayarlayamadım ki. Adam var önümde. Ay, adamlar. Lan ölüyorduk la. Harbi ölüyorduk yani. Mermi değiştirmese benim burada adam olduğunu anlamayacaktım ya. Çünkü bu adam ben buraya rushlarken birini ateş ediyordu, öldürdü zannettim. Hemen şuraya loot'u alalım. Karşıda da adam var galiba. Görünüşte kimse yok ama gerçekten burası eksilmiyor arkadaşlar. Aksine çoğalan bir yer ya. Adamlar öldükçe buraya geliyor intikam almaya. Ay. Üstüme adam indi ama. Göremiyorum ki adamı. Oo, hayırlı işler, hayırlı işler. Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Ulan adamlar gidiyor mu lan? Lan beni almadan nereye gidiyorsunuz? Hocam. Lan ne oluyor lan? Lan beni almadan gidilir mi lan buradan? Ulan adamlar geliyor la bana. Oha, araç falan geliyor hocam. Ne yaşıyoruz oğlum? Vallahi araç falan geldi.
Final call. Passengers should be on board immediately.
Adamlar oynadı galiba, oynayacak ya da. Dur bakalım. Vallahi kalabalık geliyorlar. Harbi kalabalık geldiler. Oy. Hocam iki saniye gelmeyin, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir aksilik olmazsa görüşürüz. Size mektup yazacağım. Hiç merak etmeyin. Mektup yazacağım size. Hadi gidelim, şu ne bırakmış ona bir bakalım. Ardından devam edelim. A M R bırakmış. A M R oynanır mı? Aslında oynanır ya. Ne diyorsunuz? İnşallah şunu alırken... Ya ben bu cümleyi kurdum ya. Kesin ölürüm ben şimdi. Aha, iki kişi var diyor. Hocam. Bak pusuya gitmek istemiyorum ha. Az önce racon keserken öldüm de. Ay. Aslında Titan da olmuştum ha. Titan olabilir miyim? Olurum bence. Hadi bakayım. Adam geldi. Allah. Adamlar geldi.
Ya hayır ya. Bilmiyorum, rushlayacağım ama bomba isabetli olur mu? Biraz yüksekten atarsam onu hasarlamayı başarabilirim. Oy, hasarlamayı bırak. Adamın kökünü kazıdık hocam. Adamın kökü kazındı. Aa, kendi kaldırma vardı aslında. Onu alabilirim ama artık alanın daralmasıyla birlikte çok fazla kasmaya başladı. Tabii ki oyuncular bu bölgede mutlaka geziyorlardır ama. Aha. Hocam nane yiyecek miyiz? Aha. Durdular. Yo, gittiler. Oo, onlar oraya giderse tamam. Ben keskin nişancıyla oradan adam vurabilirim. İnşallah arkalanmam ya. Abi dikize yatamıyorum ki. Dikize yatamıyorum ya. O ne lan? Adam geldi. Paraşütle adam ne alaka ya? Abi benim bunu nasıl kullanmam gerektiğini. Bu ne lan? Lan! Lan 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 lan. Silah al eline. Ölmesi lazım. Helal be. Taktiğe bak be. Taktik budur hocam. Taktik budur. Taktiki puanlayın. Yemin ederim ölüyordum ya. Ağda yakalanmak çok sıkıntılı. Oo, kanka geldi. Adam geldi adam. O şurada bir yerde ya. Aa dur, gördüm onu, ben gördüm. Nerede olduğunu biliyorum. Ya şu bombayı al da biz ölmeyelim ya.
Öldük galiba. Harbi öldük. Ay, yakalanacağız. Yakalanacağız. Ya bas bas. Bas bas, bir tane daha bas. Bir tane daha. Tamam bırak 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 şunu. Bırak şunu. Bırak şunu, bırak. Bırak şunu ya. <laughs> Ya abi bayağı tehlikeli bir hamle bu ya. Uzun süre geçmemesi silah ölümüne sebep olabiliyor ama biz her şeye rağmen bu win almayı başardık. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle win dansımızı da yapalım da win dansını görmeyen arkadaşlar varsa onlar da görmüş olsun. Abi hak ettik ya. Harbi hak ettik yani.